Herkese merhabalar. Ben Ahmet Işık. Bugün Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere 4+1 denize sadece 1,5 kilometre uzaklıkta bir villanın tanıtımını yapacağız. Villamız yola cepheli, havuzlu, otoparklı, alt katında bir tane odası mevcut. Onu belirtelim. Metrekaresi 145 metre net kullanım alanı var. Burası bu arada triplex değil, iki katlı dubleks arkadaşlar. Gel şöyle istersen buradan başlayalım. Kapımızı açamadık, kilitli. O yüzden tam gösteremiyoruz. Ama arkadaşım göstersin sizlere. Burası bizim otopark alanımız. Hemen yan tarafında yaklaşık olarak 20 metrekare bir havuzumuz var. Villamız kısmi deniz manzaralı. Onu da belirtelim. Üst katından deniz manzaramız da mevcut. Şöyle dön istersen. Şöyle gel bu tarafa doğru. Burada küçük bir peyzaj alanımız var. Gördüğünüz gibi 3 tane ağacımız mevcut burada. Kayısımız, zeytin ağacımız, burada da şeftali ağacımız. Gel şöyle biraz daha gel istersen. Şu alan yarın öbür gün isterseniz kış bahçesine çevirebilirsiniz. Onun için kış bahçesine uygun arkadaşlar. Ne dedik? Fiyatımız 11,5 milyondan gerçekten çok güzel bir pazarlığımız mevcut. Şu anda müteahhit beyle görüştük. Aciliyeti var diyebiliriz burası için. Girmeden önce şöyle normal kapılardan değil bu arkadaşlar. Çift kapılı, yani eşya için gayet uygun. Rahat, direkt böyle koltuk takımınız olsun, yataklarınız olsun, direkt buradan rahatça içeriye katabilirsiniz. Sağımızda gördüğünüz gibi kocaman bir tane vestiyer mevcut. Solumuzda ise salona açılan, burada da çift kapı tercih edilmiş. Güzel düşünülmüş. Salon alanımız, mutfak alanımız böyle çok fazla böyle zikzak falan değil, dümdüz bir salon mutfak alanımız var. Mutfak alanımız, mutfakla salon alanımız yaklaşık olarak 30 metrekare arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada bahçeye görebilmek için bir tane penceremiz. Burada havuza direkt çıkabileceğimiz sürgülü bir kapımız. Gördüğünüz gibi burada da bizim mutfak alanımız. Mutfağımızda mutfak dolaplarımız beyaz, mutfak taşımız siyah tercih edilmiş. Gayet güzel, şık duruyor. Buzdolabı alanımız, fırın yerimiz hazır. <clears throat> Burada bir de çok güzel bir tane duvar kağıdımız mevcut. Şöyle aydınlatmalarımızı da göster istersen. <clears throat> Evet. Alt katımızdan ne dedik? Bir tane odamız mevcut. Bir tane ortak kullanım banyo WC'miz. Özür. Odamız yaklaşık olarak Kaç metre? Yaklaşık olarak 9 metre. Gayet kullanışlı. Buradan da direkt az önce söylediğim kış bahçesine çevirebileceğiniz alana gidiyor. Bir tane sürgülü kapımız mevcut burada. Çok güzel. Buradan direkt bahçe alanına çıkabilirsiniz. Geldik buraya. Burada da bir tane ortak kullanım WC banyomuz mevcut. Yani diğer banyolara göre, alt kattaki banyolara göre gerçek kullanışlı, geniş. Gördüğünüz gibi. Boyum yaklaşık olarak 1.75, 1.72 diyelim. Buraya rahatça sığabiliyorum arkadaşlar. Gülmezsek iyi olur. Evet. Şimdi dilerseniz gelelim üst katımıza. Üst katımızda 3 tane odamız. Bir tanesi ebeveyn banyolu. Merdivenler geniş, rahat. Bir de aydınlık kalması için de sarı ledlerimiz döşenmiş merdiven alt basamaklarına. Geldik bu tarafa. Direkt hemen evet merdiven boşluğunda gösterdiysen gel şöyle. Burası yaklaşık olarak 12 metrekare arkadaşlar. Gerçekten çok geniş ve ferah duruyor burası. Karşımda ise direkt böyle bahçe alanına bakan tarafta bir tane sürgülü kapımız. Bu arada Fransız balkon tercih edilmiş. Bir de otomatik panjur sinekliğimiz de mevcut. Onu da belirtelim. Kapılarımız lake zaten farklı bir yeni model tercih edilmiş. Burada da ortak kullanım bir tane banyomuz var. Çocuk odası kadar genişliğinde. Gerçekten çok geniş ve ferah. Duşakabinimiz burada, gömme duş başlığımız mevcut. Şöyle göster. Hilton banyomuz yani o kadar geniş ki zaten. Burada şöyle göster. Termosifon, bir de çamaşır makinesi yerimiz de hazır arkadaşlar. Gelelim şimdi şu odayı gösterelim sizlere. <clears throat> Ebeveyn banyolu olan. Burası ebeveyn banyolu. Burada boya tercih edilmemiş. Direkt kaplama var arkadaşlar. Gri renkte. Güzel. Yani uyumlu olmuş burası. Gel şöyle istersen bir de bizim şöyle ebeveyn banyosunu da gösterelim. Burada da gömme duş başlığımız, duşakabinimiz, lavabomuz, bir de Hilton banyomuz da mevcut burada. Burası da yaklaşık olarak 15 metrekare rahat var. Şeyle beraber, banyoyla beraber 20 metrekareyi bulur. Buradan da balkona girebileceğimiz bir tane sürgülü kapımız, bir de deniz manzaramız burada mevcut. Önümüz cadde, yani ön cephe burası, onu belirtelim. Hemen burada da bir tane sürgülü kapı, Fransız balkon tercih edilmiş. Buradan da balkona girebileceğiniz sürgülü kapımız mevcut. Fiyatımız ne demiştik? Fiyatımız 11,5 milyon arkadaşlar. Güzel bir pazarlığımız mevcut. Burada da sürgülü kapı, Fransız balkon tercih edilmiş. Balkona çıkabileceğiniz bir tane kapımız burada. Bir de gardırobumuz da hazır burada arkadaşlar.
Direkt şöyle gösterebiliriz. Yani büyük ihtimalle yatağımız bu tarafa gelecek. Konumlandıracağınız yatak alanımız burası. Gelelim şöyle. Kaç metrekareydi burası? 145 metre net kullanım alanı var. Havuzumuz mevcut burada. Otoparkımız mevcut. Balkona bakar mısınız? Balkon şu anda 4 kişinin rahatlıkla sığabileceği bir masa atabileceğiniz bir tane balkon da mevcut burada. Deniz manzaramız göster istersen. Deniz manzaramız da mevcut burada arkadaşlar. Yani bu büyük ihtimalle önümüzde arsa var. Arsa yarın öbür gün yapılsa bile yine de kısmi deniz manzaramız olacak arkadaşlar. Ne dedik? 145 metre kullanım alanı, 4+1, alt katında bir tane odamız mevcut. Ortak WC banyomuz mevcut alt katında. Havuzumuz, otoparkımız. Burası Mavişehir. Denizine sadece 1,5 kilometre uzaklıkta. Fiyatımız neydi? 11,5 milyondan pazarlık. Bizi beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler.